Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Kanal İstanbul'u konuşacağım doğru ama ondan önce konuşmam gereken bir iki cümle var. Biraz önce Adalet ve Kalkınma Partisi grup toplantısında konuşan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin başı Cumhurbaşkanı Genel Başkanımız Akşener için Çayeli'de yapılan ilktir, devamı gelecektir demiştir. Şiddetle kınıyorum. Böyle bir şeyi kabul etmek mümkün değildir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin başı bunu söylememeli. Şiddetle kınıyorum. Değerli milletvekilleri, Kanal İstanbul on bir defa konuştum daha önce. Bayram tatilinde Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Kanal İstanbul İdaresi Başkanlığı kuruyoruz dedi. Ve yakında temel atacağız dedi. Yeniden konuşma gereği hasıl oldu. Bu ısrarın sebebi, aslı nedir? Böyle bir kanalın yapılmasına gerçekten ihtiyaç var mıdır? Yapılmasını isteyenlerin gerekçeleri nelerdir? Kanalın yapılmasını isteyenlerle karşı olanlar niçin sakin bir şekilde tartışamıyor? Aslında bunun sebebi belli oldu bugün. Yapılırsa İstanbul'a, bölgeye ve ülkemize olumlu etkileri olabilir mi? İfade edilen beklentilere bakıyoruz. Boğaz'da kaza olmayacak, Boğaz'daki tarihi yapılar korunacak, gemilerin sıra beklemesi bitecek, istihdam sağlanacak, milyarlarca para kazanılacak, akıllı şehir kurulacak ve sükse yapacak. Bunları görüyoruz. Son yıllarda sürekli azalan gemi geçiş sayısı ve Boğaz'ın tek yönlü geçiş düzenlemesi kaza riskini çok azaltmıştır. Zaten son yetmiş senede dokuz kaza olmuştur. Kaldı ki son Süveyş örneğinde olduğu gibi Boğaz'ın üçte birinden daha dar olacak kanalda da kaza riski vardır. Gemilerin sıra bekleme süresi geçiş sayılarıyla orantılı olarak azalacaktır. Kanal geçişleri tek yönlü planlandığı için orada da bekleme süresi olacaktır. İstihdam sağlanması konusu beş bin kişiyle sınırlı olarak ifade edilmiştir. Oysa kanal için harcanacak parayla yüz binlerce işsize iş sağlayacak ve aynı zamanda üretime dönük çalışacak binlerce fabrika kurmak mümkündür. Akıllı şehir kurmak, sükse yapmak Türk milletinin ihtiyacı değildir. Söylenmeyen gizli sebepler var mıdır bilmiyoruz. Olumsuz etkilere gelince öncelikle belirtelim ki en olumsuz etki İstanbul'un çevre düzeni planı değiştirilerek yerleşime kapalı olan kuzey bölgesinin sanayi, ticaret, turizm ve konutlar için yapılışmaya açılmış olmasıdır.
Bölgedeki yerleşik halk göç edecek, Çinliler, Katarlılar ve yandaşlar gelip yerleşecek. Yeni yerleşimlerle İstanbul'un nüfusu artacak, bölgedeki tarım alanları yok olacak, su kaynakları azalacak, yeraltı suları tuzlanacak, orman alanları yok olacak, bütün canlılar zarar görecek, arkeolojik sit alanları yok olacak, nükleer araştırma merkezi taşınacak, ekonomik kriz derinleşecek, çok büyük yeni borç yükü oluşacak, depremlerin etkisi artacak. Büyük bir dolgu alanı olarak inşa edilen İstanbul Havalimanı'nda kayma riski oluşacak. Marmara Denizi'nin yapısı değişecek ve çürük yumurta kokusu bölgeyi yaşanamaz hale getirecek. Karadeniz'den taşınacak alüvyon ile Marmara'daki dip akıntısının getirdikleri Küçükçekmece Gölü'nü ve Marmara Denizi bağlantısını yeniden doldurulacak, dolduracak. Montreux tartışılacak. Bunun siyasi sonuçları olacak. Zaten şu anda bile etrafımız ateş çemberi gibidir. Karada ve denizde dört taraftan kıskaca alınmaya çalışan, çalışılan ülkemiz örtülü bir savaş içerisindedir. Tam da böyle bir zamanda Montreux'ü tartışmaya açmak, egemenlik haklarımızı tartışmaya açmak demektir. Tartışmanın sonunun nerelere varabileceğini düşünüp iyi analiz etmek gerekir. Tarih bilgisinden ve bilincinden yoksun olanlara yirmi bir Temmuz bin dokuz yüz otuz altı günkü gazetelerin manşetlerini hatırlatmak isterim. Birbirine benzeyen on gazete manşetinden bazılarını seçtim. Son Posta, mukavele dün gece imzalandı ve ordumuz sabaha karşı boğazları işgal etti. Akşam ordumuz bu sabah saat on birde Çanakkale'ye girdi. Yeni Asır, on sekiz milyon Türk dün gece imzalanan boğazların zafer şenliğini yapıyor. Cumhuriyet, Boğazlar Mukavelesi dün akşam imzalandı. on üç yıllık ayrılıktan sonra ebediyete kadar sürecek bir kavuşma. Aradan geçen seksen beş yıl sonra Montreux'ün önemi hiç şüphe yok ki daha da artmıştır. Bu bir egemenlik ve Lozan'la birlikte bağımsızlık belgesidir. Herkes bunu anlamalı ve konu tartışmaya kapatılmalıdır. Değerli milletvekilleri, ülke gerçekleri olan ekonomik kriz, geçim sıkıntısı, işsizlik gibi konular konuşulmasın. Gündemi Kanal İstanbul meşgul, meşgul etsin. Bugünü kurtaralım yeter, bitmese de olur diye düşünülüyorsa Türk milleti buna aldanmayacaktır. Bilimsel verileri kapsayan doğru bilgiler ve olumsuz etkilerini gösteren gerekçeler Cumhurbaşkanı'nın önüne konulduğunda Türk milletinin kanaldan daha öncelikli ve daha acil ihtiyaçları olduğunu göreceğini ve bu çılgın girişimden vazgeçeceğini umuyorum diyecektim. Diyemiyorum maalesef. Bugünkü konuşmayı dinledikten sonra Türkiye'nin ve Türk milletinin geleceğini karartmaya kimsenin hakkı yoktur.